Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın sevilen çiftinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son bir gün kaldı. Geri sayım hızla devam ederken set paylaşımları ve yeni bölüm kareleri de yoğun ilgi gördü. İşte sizler için Seyran ve Ferit'in setten gelen çok tatlı kamera arkası görüntülerini ve tabii ki yepyeni kamera arkası videoları videomuzda bulunuyor. Ve tabii sizler de yarın için gün sayıyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sizler için yepyeni haberler yayınlayacağım. Bakalım gelecek bölümlerde neler olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.